Pomni nerede lan exit kapısı? Hani kız exit kapısı vardı ha? Oğlum donum ne lan benim? Donum <laughs> çok garip bir şey. Lan oğlum dur dur sakin ol. Aa, Kinger Catnap. Ay sen çok sıcaksın, git buradan. Gel buraya, kaçma. Vay vay, ne oluyor ya? Vay vay vay. Bir de şöyle deneyelim. Yav yav. Miyav. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur sana merkez. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta dijital sirk karakterlerinin morplarını denemekte kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk video 100.000 izlenmiş bu arada. Patilerinize sağlık. Destek olan o patilerinizi yerim. Bundan bir önceki videomuza çok mama geldiği için pisicikler ben mamaya para harcamadım. O yüzden paramı Robux'a yatırdım. Bugün Robux harcayacağız. Mesela bu neymiş? Anam bir tane kolumuz şey mi oluyor yoksa? Şimdi pisicikler Pomni yerine buraya ben düşmüşüm, tamam mı? Ve ilk gördüğüm şey şu yani direkt soyutlandım. Ben şu an soyutlanmaya başladım bile. Bir patim soyutlandı. <laughs> Anacığım. <laughs> Çok iyiymiş bu ya. Başka neler var PSG? Oha! Patimizde bubble'lar mı oluyor? What? Oo, Willy! İşte sonunda kavuştular be. Dijital sirk evrenin en iyi iki arkadaşı kavuştu. Arkadakiler ne yapıyorsunuz lan? En pisçikler. Oğlum ön kaldırmadan git bak. Çok tehlikeli. Düşersin evladım. Ya şunu programını yazan Allah aşkına şunu ön kaldırmayı engelle ya. Oradan bir sıfıra bire bir kodlara bir bas ya. Oğlum dövüşmeyin. Şşt, kavga etmeyin. Bubble'larım. Durun, ikiniz de çok seviyorum. Vallahi bak bak. Yapmayın evladım. Durun. Bak vallahi patlatacaksınız birbirinizi. Zaten su baloncusunuz. O kankam sen ne yapıyorsun? Anam. Yürü lan. Bas gaza. Hadi en pisçik bas gaza, bas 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 bas. Sen de gel. He, bas gaza. Dostum bassana. Ulan bas bak vallahi çok sinirli bubble'larım ha. Oha. Vallahi bak bunlar dövüyor lan. Aa. <laughs> Oğlum dövdüm hepsini. <laughs> Bubble'larım çok sinirli, gerçekten çok asabiler pisecekler. Ve benim patimde asa var. Patimde asa, bubble'larım asabi. Uhu! Gene çok eğlenceli, çılgın bir video oluyor pisecek. Ve sen hala da benim ödül mamamı vermedin mi? <laughs> Her like bir mama. Jax. Tavşan gibi zıplayıp durma lan. Gerçi sen tavşandın değil mi? <laughs> Pisicikler biz morpları bulmaya geldik. Eğlenceye daldık vallahi. Daha bir sürü morplar var. Onları bulmaya geldim ben. Moon olalım mı ya? Aynen bir moon olalım. <laughs> Aşırı komik ya Moon. Pisicikler şu an dışarı geldim. Burada morp var mı diye bakmaya ama lakin yok galiba.
Hepsini aldım mı ben buradakilerin yahu? Ulan ben bütün morpları açtım mı yoksa? Bakayım bir. Yo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane daha morp var. PSG. O zaman bu morplar nerede? Yav yav değil mi yav mi yav. <laughs> Düşman görüldü. <laughs> Ya bu güzel zıplamıyor abi, bu çok kasıntı. Aa, bana zıp zıp zıplayan bir şey lazım PSG. Pokemon! Seni seçiyorum Jax. Pisicikler, ben burada olduğuna inanıyorum morpların ama. Vallahi I don't know. Bir de şuraya bakalım, morplar burada mıymışmışmış. Ben buradakileri de topladım diye hatırlıyorum. Abi bu morplar nerede? Yoksa Glowing'lerin kraliçesi morpları yumurta sanıp üzerine mi oturdu? Hayır! Hayır, kuluçka dönemine yattıysa bir yıl kalkmaz oradan. Burada da yok. Hoppa. Ulan buraya girdik mi çıkamıyor muyduk? Pomni nerede lan exit kapısı? Hani kız exit kapısı vardı ha? Sonra sinirden bacaklarım gövdemden ayrılıyor. Beni kandırdın değil mi? Bizi kandırdın, exit kapısı yok. Kane haklıydı. Burada en dikkat çeken hangisi? Çünkü ben dayanamayacağım bir tane harcaya. Ama bu ne lan? Bu ne oğlum? Param yetiyor mu? Yetiyor. Obilik. Bismillah, ne aldım ben? Çok garip gübela bir şey aldık. Vallahi çok enteresan bir şey. Ama bu ne oğlum? <laughs> Pisicik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bu ne? Puzzle gibi, yapboz gibi hepsinden var. Şimdi bacaklara gelelim. Bir dakika, şöyle yaparsak sağ bacağım, yani şu an sol oluyor ama şöyle yapınca sağ oluyor. Sağ bacağım, yani şu bacağım Zooble. Diğer bacağım Gangle. <laughs> Sağ elim pisicikler Caine. Sol elim galiba Bubble oluyor ya da Glowing. Kafam <laughs> kralımız Kinger. <laughs> Gövdem Pomni. Oğlum donum ne lan benim? Donum <laughs> çok garip bir şey. <laughs> Ama bilmiyorum. Başka Jax var mı? Ha bu Jax pardon. Jax oluyor pisicikler, şu sol kolum. Evet, sarı dişlerinden anladım. Fırçalamıyor. O kadar yalvardım yani pisicik. Başka Glowing'ler yok. Bubble yok. Glowing'lerin kraliçesi yok. Kaufmo yok galiba bir de. Ya da Kaufmo da mı var lan? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Hı, omuz silkiyor. <laughs> Taksi, taksi, taksi. Efendim merhabalar. Taksi, taksi. Yürümenize gerek yok. Taksi binin. Buyurun, buyurun, buyurun.
Seni ezeceğim zubul. Zibillerini ayıracağım seni. Kaçma, nereye gidiyorsun? <laughs> Oh. Aa, sonunda bir tane buldum. Yes. Bu ne lan? Piramit mi? O neydi pisicik? Illuminati gibi bir şey çıktı ya la. Ana bu ne? Oo, glowing. Duba. <laughs> Duba glowing. Oo, hayat on numara ya, ne güzel bu evren. Duba yok, radar yok, trafik polisi yok. İstediğim gibi hız yaparım. <laughs> Hey sen dur bakayım, dur bakayım. Ne demek duba yok? He? Duba burada işte. <laughs> Sırf şu şaka yapmak için girdiğim RP'lere bak. Girdiğim rollere bak. Gibi sen hala benim mamamı vermedin mi? Benim ödül mamam olmadan ben bir hiçim adamım. Ona göre pisicik. Vallahi mama diye seni yerim ha. Yani ben sırf o yüzden sizi yememek için mama istiyorum pisicik. Sırf sizi yememek için bu kadar yüce gönüllüyüm ya. Her like bir mama pisicik. Hoppa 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 hoppa. Evet, hayat gerçekten, hayat gerçekten pisicikler bir dubanın intihar etmesi kadar çok garip. <laughs> Tık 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 tık. Dur sana bineceğim. Bek lan ya, at ol, at ol lütfen, lütfen at ol lütfen, binecektim sana lütfen at olur musun tekrar? Hayır ay değil, ay bir dakika, ay olsana bir dakika dur, Kane'i çağıracağım. Lan bir dur, Kane'i çağıracağım, dur dur bekle. Bekle. Heh. Lan oğlum. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Şimdi ne oldu? Yani şimdi de kartondan şey olmuş. Kaf mı olmuş? Dostum ya at ol ya da ay ol bak. RP yapacağız bak. Güneş. Ya Güneş senle ne RP yapabilirim kankam ya? Ne yapayım şimdi? Gözlerimi falan mı kısayım? Ay çok. Ay güneş gözüme vurdu falan mı yapayım? Ne yapayım? Aa. Buna biniliyor mu? Madem sen at olmadın sana binecektim. Hakkını kaybettin. Glowing'lerin kraliçesine bineceğim. Vuracağım kırbaçı, vuracağım kırbaçı. Nasıl bineceğim lan ben buna? Bir dakika önce normal olayım. Heh. Aa binemiyorum. Sana bineyim kanka. Sen nesin? Anam. Lan oğlum dur. Dur sakin ol. Sakin ol adamım. Pisicikler kontrol edemiyorum bunu. <laughs> Glowing'lerin kraliçesi galiba bu ya. Ama bir değişik formu. Şey formu bu. Balık formu. Balık balık. <laughs> Uç. Oğlum bu kadar mı uçabiliyorsun? Ha uçsana. Nerede benim kırbacım nerede? <laughs> Bu dilden anlıyor. Pisicik. <laughs> Evet, kesinlikle buralarda bir yerlerde bir morp daha gizli. Keşke morpları gösteren bir şey olsaydı ya yerlerini. Aa, Necmi aradı lan gözüm.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Glowingler Partisi'ne mi geldim ben pisicik? Yeni dijital sirk dünyasına hoş geldik pisicik. Oradaki morplar bitince başka bir dijital sirk dünyasına pati atayım dedim. Ne geldi? Anam o ne? O ne? Bir dakika, bir dakika, bir şey yılbaşıyla alakalı bir şey geldi. Hoppa. <laughs> Bu ne? <laughs> Yılbaşı şapkalı bubble. Yılbaşı şapkalı bubble. Evet, yılbaşında çocuklara su dağıtacağım. Kendimi patlatacağım. <laughs> Hop. Bu ne? O neydi kız? <gasps> Exe Pomni. Aşırı korkuncuz pisicik. Aa, yürüyen merdiven mi? <laughs> Hop. Oh, bu da Exe Jax. O zaman ne diyoruz? Hop. Catnap. Catnap'ın ne işi var burada? Aa, Kinger Catnap. <laughs> Hop. Hoppa. Abi çok rahatsız edici değil mi ya? Bir kolumuzda yay var, birinde yok. Sırtımızda bir tane kanat var, diğerinde yok. Ayağımızın biri normal, biri kemikli, biri kemiksiz. <laughs> Neler oluyor lan? Çok rahatsız oldum şu an. Ne. Ama burası bayağı morplar dünyası. Bayağı morp var. Ha, şu arkada bir tane gizli. Hoppa. Oo, işçi Jax. Hoppa. Bu ne lan? Zooble ve Kinger'ın birleşimi. Hazır mısın pisicik buna? <laughs> Oğlum Zooble'ın parçasını buldum lan. <laughs> Zooble beni öldürecek. Arakladım kafasını. Eyvah, kesin beni dövecek. Bunun kafasıyla ne yapacağım ben? En iyisi bir morp bulup ona vereyim. İnşallah Gangle gelir. Ah, Jax geldi, ona veremem. O çok akıllı. Hadi Gangle saf, ona verebilirim. Ah, Pomni de olabilir, yeni geldi. Ama Gangle daha çok garantiydi ya. Gangle, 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 Gangle. Ama bu hiç olmaz. Gangle, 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 Gangle. Ay Kane, ay. Eyvah Zooble. Gangle. Ne yapacağım bu elimdeki Zooble'ın kafasıyla? Gangle. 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 Gangle, sonunda buldum seni. Gangle'ım benim. <laughs> Efendim Kinger, beni arıyormuşsun. Ya şey ya. Kralın olarak sana emrediyorum Gangle. Şu Zooble'ın kafasını al bakalım. Zooble dedi ki Gangle benim kafamı gezintiye çıkarsın. Hava aldırsın, gezdirsin dedi. Elbet tabii ki gezdiririm. <laughs> Ama benim gülen maskem nerede? Gülen maskem, gülen maskem sen misin? Hoppa.
<laughs> Dişi tavşancıklar, havuç kıtlatmaya ne dersiniz? Kıt kıt. <laughs> Hey sen, hiç buralarda dişi tavşan gördün mü ha? Gözlüklerin çok çirkin olmuş. <laughs> Sen bir noobsun. Oyunlarda iyi oynayamadığın için bir sürü kol almışsın kendine. Noob, noob, noob. Tek başına oyunları oynamak istemediğim için bir sürü kol aldım. Hiç arkadaşım yok. <laughs> Sana hiç üzülemedim. <laughs> Hey, yok mu etrafta bir dişi tavşan? Aa, tiplere bak. Ey baloncuk, bir iğneye bakarsın ha. <laughs> Oğlum ben daha fazla RP yapamayacağım pisicik. Daha fazla dayanamayacağım buna, ben herhangi bir şey olacağım. Heh. Şeytan Pomni olurum daha iyi lan. Oğlum ben niye şeye benzedim ya? Wednesday'e. Wednesday'in kırmızı versiyonu. Oğlum çok benziyorum şu an. Oh, dance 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 dance. <laughs> Oh, Elf Cane. Benim bildiğim elflerin kocaman kulakları olur. Bunun kocaman bir ağzı var. Kulağı yok. Bu daha çok Shrek'e benzedi. Aa. What? Pisicik. Love Jax. Lan dişi tavşansızlıktan yandım ulan. Dişi tavşan bulamadım. Beni söndürecek bir dişi tavşan yok mu ya? Yandım yandım. Beraber havuç kıtlatacağım bir tavşan bulamadım. Aha, buldum sonunda. Ay sen çok sıcaksın, git buradan. Gel buraya, kaçma. Yakacağım seni. Vallahi burayı komple yakarım. <laughs> PSG. Gene çok çılgın, deli manyak, psikopat bir video oldu. Aa, ve Jack sevdiğine kavuştu sonunda. Ve Jack sevdiğine kavuşunca normale döndü. Dön. Çabuk dön ha. Hatta onun gibi ol. Aynı onun gibi ol ha. Öpüşün, barışın, koklaşın. Mutlu son. Bayılıyorum mutlu sonlara. Bu mu lan mutlu son? Egze'ye dönüştüm lan. Kardeş. <laughs> Pisecek. Lütfen mamamı atmayı unutma. Videoya yorum yapmayı unutma. Daha çok böyle eğlenceli roleplay'li videoların gelmesini istiyorsan mamamı ver. Lütfen mamamı verir misin pisicek yiyorsun? Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.